Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu bir tanıtım konuşmasıdır. Bu Modern Arapça serisi, öğretim serisi 6 kitaptan oluşup Cantaş Yayınları'na aittir basımı. 80'lerden beri biliyoruz bunu. O zamandan beri alanında en iyisidir. 6 kitaptan oluşan bir settir. Daha önce 12 idi. 2 tanesini birleştirerek 6 kitaba düşürüldü. Doğrusu da odur. Özellikle günümüzde yabancı dil eğitiminde 3 aşamalı bir eğitim yapılır. Birinci aşama 2 kitaptan, ikinci aşama 2 kitaptan, üçüncü aşamada 2 kitaptan ve her kitapta bir kur gibi olduğu için toplamda 6 kur oluşur. Yani 6 kitap 6 kur demektir. Kitaptaki içeriğine baktığımızda her bir kitapta 30 tane ünite vardır. Yani yoğun bir kurs olduğu zaman medrese ortamında diyelim veya bir kurs ortamında yabancı dil gibi öğretildiğinde her gün bir ders yoğun bir şekilde öğretilirse, pratiği yaptırılırsa 30 günde tamamlanabilecek bir kitaptır. Ancak zamanla öğrencilerin uzun nefesli çalışmalarda yetersiz olduğu, isteksiz olduğu, güçlerin yetmediği düşünülerek biz özellikle online eğitimi de herkes istifade etsin diye buradan yapıyoruz ve tamamen ücretsiz yapıyoruz. Allah rızası için yapıyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki artık Müslüman ülkelerde dahil, bu nokta oldukça önemli. Bugün Müslüman dediğimiz ülkelerde dahil, hatta Türkiye gibi asırlardır Müslümanlara liderlik yapmış, hamiliğini yapmış, onlara hizmet etmiş, akıl hocalığı yapmış bir milletin bile artık bugün Müslümanlıkla uzaktan yakından alakası kalmadığını biliyoruz. Kafa yapısının, kalbinin, yaşantısının, fikri yapısının hiçbirisinin Müslümanlıkla alakasının kalmadığını biliyoruz. Bunu mecazi söylemiyorum, gerçek manada diyorum. Aslında bizim bugün Müslüman olarak yaşadığımız şey tam olarak kapitalizmdir. Menfaate dayalı bencillik, egoizmi yani narsizm, aklınıza ne gelirse hepsini içinde barındıran ama en yoğun olan şey içindeki kapitalizmdir. Yani kapitalist paradan ibarettir, güçten ibarettir. Bugün artık Allah rızası için yapılanların hiçbir değeri yok. Hatta çöpe atsan, bunu niye çöpe atıyorsun kardeşim, bu çöp, buraya böyle çöpler atmak yasak diyecek kadar insanlar alçalmıştır. Allah rızası için değer bu kadar düşmüştür. Dilencilerin ekmek kapısından başka bir şey değildir. Sadece orada para ediyor bu iş. Kapitalizmin Allah rızası için çalıştığı tek yer dilencilerin ağzıdır. O yüzden bunu kırmak neredeyse mümkün değil maalesef. Yani şu şartlarda mümkün değil. Allah rızası için yapılan hiçbir işin hiçbir değeri yok. Hatta Allah rızası için yapılan işlere gidenlerin de değeri düştüğü için kimse cesaret edip onlara da gidemiyor. Biz yine de bu şey tamamen kırılmasın, çökmesin, Allah'ın rızasının bir değeri olsun diye başlangıçta senelerdir aynı şeyi yapıyoruz ama bu kursta başlangıç itibariyle ilk kursumuzda yine de Allah rızası için yapıyoruz. Allah rızası için dediğimizde katılım, ciddiyet katılım gösterenlere sürpriz aslında çok büyük hediyeler düşünüyorduk. Bunların içinde bir tane örnek vereyim mesela hafızlık için, online hafızlık için böyle bir şey söylemiştim.
Bir tane kardeşimiz sadece 125 günde online olmasına rağmen bitirdi. Ona neredeyse kütüphane oluşturacak şekilde ön kütüphane diyelim, ciddi kitaplar hediye gönderdim kaynak. Ve gelecek Ramazan'a da, önümüzdeki Ramazan'a da inşallah bir şekilde hem Ramazan umresi olsun diye hacca bedel olduğu için sevabı, hem de bir şekilde hazırlık yapayım, param başka yerden para temin edemezsem kendi paramla göndereyim diye umre sözü verdim. Yani umreyi bugün babanız bile size kolay kolay çok zengin değilse göndermez. Bunu biliyorsunuz. Bunu aynı şekilde şeyde yapmak istemiyorum modern Arapçada. Ancak yine de buna benzer sürprizler düşünüyordum. Hicri yılın ilk ayı için bunu başlattım dersi. Maalesef 3-4 kişi dışında ciddi bir katılım yine yok. Çünkü Allah rızası için olduğu için maalesef diyorum. O yüzden bu kardeşlerimiz için de bunu başaranlara yine ilk 4 kitabı bitirenlere Ramazan'a kadar yine böyle bir şey düşünüyorum gücüm yeterse. Ama çoğumuz için fırsat kaçtığını söyleyeyim. Sadece 3-4 kişi için şu anda fırsat var. Yine de ben düşünüyorum diyenler baştan başlasa yetişebilir mi bilmiyorum. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte yani 29 Muharrem bittiğinde bir Safer başladığında bu dersleri kapatacağız. Allah rızası için kısmını kapatacağız. 15 liralık üyelik var. Bu üyeliğin de parasının yarısını YouTube alıyor. Onu da söyleyeyim. Onu başlatacağım. Yani 15 lira olsa insanlar değer versin. Bir para koysun ortaya. Canları yansın biraz. 15 lira bugün gerçi bir ekmek anca alıyor. Bizim burada ekmek 10 lira. İki tane alıyoruz en az. 20 lira ödüyoruz. Yani sabah kahvaltı bir ekmek parası etmiyor ama önemli değil. Para vermeyi öğrensinler insanlar. Safer ayında da yapamayanlara tekrar kapatıyoruz kursu. Sadece üyeleri gözükecek yani. Bu sefer 250 liralık ya da 150 liralık ikisinden birisini gel git yaşıyorum. Rabiül Evvel ayında, Muharrem Safer Rabiül Evvel. Rabiül Evvel ayında o ikinci üyelik şey yapacağız. Her defasında artıracağız. 500 lira, 1000 liraya kadar gidecek. 1000 lirada da ciddiye alınması zaten bu kursları tamamen iptal edeceğiz inşallah. Bu konuyu lütfen ciddiye alalım. Biz saatlerce emek veriyoruz. Şu sadece basit modern Arapça kitabını bile en az benim 2 saat, 3 saatim gidiyor bir dersine. Çünkü buradan kayıt yapıyorum. Kayıt bazen düzgün olmuyor. Elektrik kesiliyor. Bunu tekrar yaptığım kaydı şeye yüklemek, YouTube'a yüklemek, yüklerken şu kapak resmi hazırlamak Canva üzerinden ya da Canva diyelim. Onların testlerini hazırlamak, katılanların yorumlarını dikkat etmek, cevaplamak, testleri değerlendirmek, testleri tekrar quiz'e dönüştürmek, sonra 10 soruluk testlerden Birleştirip 50 soruluk quizler, 25 soruluk quizler yapmak vesaire 3 saat alıyor. Deneyebilirsiniz. Kendiniz bir deneyin. Yani 3 saatin ben Allah rızası için vereceğim. Karşıdaki eşeklik demeyeyim, ağır gelebilir ama çok bedava oldu artık bu da kardeşim. Eşek etinden pastırmaya döndü şeysine çeviriyorsa, böyle anlıyorsa bu zamanda bundan çok iyi para kazanırken bu hocanın nasıl bir şey ki yani kafası bassaydı zaten bundan iyi para kazanırdı değil mi? Kafası bile çalışmıyor gibi şeyler düşünüyoruz anlaşılan. Dolayısıyla bunları düşündüğümüz sürece, bunları yaptığımız sürece kaybeden hep biz oluruz. Ve özellikle Arapçayı seviyorum diyen kişilerin yalancılığının ve doğruluğunu Allah Teala devam diyor vel ne'aleme sadıkîne vel kâzibin, yalancılarla şeyleri tanıyalım diye. Gerçek Müslümanları, münafıkları, yani bugünkü tabirle kapitalistleri ayıralım diye. Liyemezallahu habîse minet tayyib. Allah çirkini, pisi temizden ayırmak için pis dedi işte bugünkü tam kapitalist Müslümanlar. İşine gelince kendisine iyi Müslüman yok. İkide bir dinden, Kur'an'dan, hadisten bahseder. Ama menfaatini, dolandırıcılığını yaptıktan sonra o kadar ki bugün seçimler bile bununla kazanıyor. Kapitalist kafayla kazanılıyor. İyi bir Müslüman profili çiziyorsunuz seçim startı başladığında, propaganda dönemi. Cami cami dolaşıyorsunuz. Gerekirse efendim tarikatların şeylerinde diz çöküp oturuyorsunuz böyle huşuyla. Namazlarınız gayet huşulu. Tabi akşam eve gidince içtikleri ayrı bir konu. Sonra seçimi kazandıktan sonra bu öküzler, bu enayiler, Müslüman dene geçinen bu gerizekalılar diye aynen ifadeleri bu. Gidip Atina'da sarhoş kafayla Müslümanlara söverek, bilmem neresiyle gülerek, bizimle alay ederek oradan sonraki dönüşte de Bodrum'dan başlıyor tatilleri. 5 yıl boyunca o bütün hazineyi yiyip bitirdiği gibi sonra gidip yurt dışından borç alarak, ülkeyi de batırarak bir daha seçime giriyor. Yine aynı şekilde yaptığı zaman, yine camilere girip yine Yasin okuduğu zaman yine aynı salak Müslümanlarda kapitalizmin özelliği budur. Alttakiler ahmaklaştırılır. Beyinler artık basmaz. Onun kendisini aldatan ve tecavüz eden adama gönüllü olarak para öderler. Gönüllü olarak desteklerler. Bizi bundan uyandıracak tek bir şey var. Sosyalizm değil, şey değil. İzimlerin hiçbirisi değil. Kemalizm dahil, Diyanet dahil, devletin kurumları dahil, Cumhurbaşkanı bile uyandıramaz. Bu kadar kendisini yırtmasına rağmen, bu kadar uykusuz mücadele etmesine rağmen bir insan ancak uyanmak istediği zaman Kur'an'ı açar, onun dilinden, Arapçasından öğrenerek, bir insanı Kur'an'dan başka asla ve asla kimse uyandıramaz. Ya da Kur'an'ı gerçekten anlatan, samimi olarak anlatan bir hocadan, bir alimden başkası uyandıramaz. O yüzden biz bu dersleri uyandırma servisi olarak yapıyoruz. Sadece Arapça bir İngilizce gibi yabancı dil olarak öğretmek için değil. Arapça bizim için yabancı dil değildir, ana dildir. Çünkü Allah Teala ne diyor?
Ve ezvacuhu ummahatukum. Peygamberin eşleri sizin annelerinizdir. Peygamberimizin 10 küsur eşi var. Bizim gerçek annelerimiz ondan fazladır. Peygamberin eşleridir ve ana dilimiz de Arapçadır. Türkçe, Kürtçe ya da diğer diller son bizi dünyaya getiren annemizin dilidir. O kadar. Onun dışında bizim için Arapça kutsaldır, Kur'an dilidir. Allah'ın bu ümmet için seçtiği bir dildir. Bizzat Allah seçmiştir. Onun harflerine varıncaya kadar, diline varıncaya kadar kutsaldır. Ana dildir. Bunu ana dilimiz gibi öğrenmeden hiçbir zaman dinimizi tam öğrenemeyeceğiz. Öğrenemeyiz de. Bunun yolu bu yok. Bu lamı cimi yok. Ancak Allah insanlar içinde zeki olanı var, zeki olmayanı var, geri zekalı olanı var, embesil derecede olanı var. Ama embesil derecede olsa deli şeysine geçmediği sürece, sınırına geçmediği sürece Allah Teala onları madem mükellef tutmuş, bu Kur'an'la mesul tutmuş, öyleyse bu insanların bile Arapçayı da Kur'an'ı da öğrenme imkanları var. Kur'an'ın mucize oluş tarafı burası zaten. Hocaların ısrarla anlattığı işte bütün cahiliye Arapları bile efendim o zamanki müşrik Araplar çok iyi Arapça bilmene rağmen Kur'an'ın bir benzerini getirememişler hikayesi bu o zaman için geçerlidir. Bu mucizenin o yönüdür. O zamanki zamanıdır. Bu yöne bakan yönü ise Arapların dışındakiler de Müslüman olduktan sonra bakıyorsunuz Arapça öğretme metodu diye tarihte bir şey yok. Yani bir 200 yıl öncesine kadar böyle bir şey. Neden yok biliyor musunuz? Çünkü Arapça öğretilmeyecek kadar basittir. Vallahi de bunu şeyle söylüyorum, açık ve yürekle söylüyorum. Ayetlere dayanarak söylüyorum. Kur'an'ı Allah'ın kitabına dayanarak söylüyorum. Bu Arapça öğretilmeyecek kadar, öğretilemeyecek kadar kolay bir dildir. Eskiden medreselere direkt öğrenci gelir yabancı dilden, kendi dili farklı bile olsa direkt Bismillah der, oturur dinlerdi. İlk gün belki hiçbir şey anlamazdı. Akşama kadar dinlerdi yabancı bir dil. O ülkeden gelen başka dili bilen öğrenciler ona yardımcı olur, şey yapar. Arapça dersler yapılırdı. Bütün medreselerde dersler Arapça ile Türkçe, Kürtçe, Farsça böyle bir şey yok. İngilizce böyle bir ders stili yok. Böyle bir medrese yok. Bu yeni yetme medreselerde. O yüzden de bir şey çıkmıyor zaten. Bereket falan yok. Medreseye bitirir. 10 yıl okuyor, 20 yıl okuyor. Hiçbir şey olmuyor. Halbuki 9-10 yaşlarında, 13 yaşlarında geçmişte kitap yazıp hala günümüzde aşılmaz olan kitaplar var. Size bir örnek vereyim. Risalet İbn Ebi şey var. Zeyd var. Maliki mezhebinin hala aşılmayan bir fıkıh kitabıdır. Yanlış hatırlamıyorum 12-13 yaşlarda yazmıştır. Yusuf Karadavi, eskilere de gitmeyelim. Yusuf Karadavi 12-13 yaşlarında Alim ve Tağut'u yazmıştır. Bugün Arapça edebiyat yönü bile yani bugün birçok hocanınkinden güçlüdür. Birçok hoca belki de şeysini çözemez. Dolayısıyla kardeşlerim bu işi ciddiye alalım. Yani bir İngilizceden daha ciddiye alalım. Fransızcadan, Almancadan, Korece'den, Çince'den İbranice öğrenen Müslümanlar var. Geri zekalı desek ne desek Türkiye'de sanki İbranice işimize yarayacak. Hayatımız boyunca belki yaramayacak ama dindar olduğu halde, dindar geçindiği halde İbranice kursuna dünya kadar para verip giden. Bu arada İbranice ne diyenlerimiz de olabilir. İsrail'in dili arkadaşlar. İsrail'in dili.
İsrail dilini Yahudiler, o lanetlik Yahudilerin dili var ya, lanetlik Yahudiler var ya, Kur'an'da anılan, sürekli lanet edilen, gayril mağdub aleyhim ne de Allah Teala gazabını üzerine çekti. Bize de efendim beş vakit namazda okuttu Allah Teala'nın surede bahsedilen Yahudiler var ya, onların dilini öğrenip dünya kadar para verip zevkine hobi olarak öğrenen geri zekalı, Kur'an'ın tabiriyle sefih Müslümanlar var. Sefih, beyinsiz Müslümanlar var. Arapçaya gelince ne paraları yetiyor ne vakitleri var. Biz bundan uyanmamız lazım. Bizim için buradaki sistem bir uyandırma sistemidir. Fezekkir, hatırlatma, dürtme, kalk kardeşim bu uyku yeter, öldüğün zaman işten geçiyor, o zaman uyanıyorsun gibi böyle düşünerek bizim derslerimizi ciddiye almanızı hasreten öneririz. Bizim derslerden daha iyi ders veren varsa, aynı kitapları daha iyi anlatan varsa bana özelden yazın, telefonla ulaşın, bir şey dolaşın. Biz oraya yönlendirelim. Hiç boşuna zaman kaybetmeyelim. Rabbim bizi uyanan bir ümmete dönüştürsün. Uyuyan, uyuşan, batının gönüllü sömürgesi haline gelmiş, kolonisi haline gelmiş bu ülkeleri bundan kurtaran kullardan eylesin. Malcolm X'in dediği gibi bir uyanık tüm uyuyanları uyandırabilir. Yeter ki bir kişi uyanmış olsun. İşte biz uyanan kişi ve bu program da o uyandırıcı program olsun istiyoruz. Herkesin katkısını bekliyoruz. Herkesten katkı olsun istiyoruz. Ferdi olarak, bireysel olarak yapacağımız hiçbir şey kimse fayda sağlamaz. Bir toplum oluşturana kadar bir Müslüman toplum, uyanık bir Müslüman toplum, donatılmış, donanmış bir Müslüman toplum oluşturana kadar şeyimize devam edecek mücadelemiz. Bize bu mücadelemizde, cihadımızda yanımızda duracak erler lazım. Velev ki cinsiyeti dişi bile olsa er, ricalül la tulhihim ticaretun la bey'un ve la rical la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Allah'ın kitabından, Allah'ın kitabının dilinden ticareti de eğlencesi hiçbir şey eylemeyecek, oyalamayacak yiğitler lazım. Evet, bu çağrımızı dikkat alan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun.